Herkese merhaba. Yedikule'deki Kürkçübaşı Hacı Hüseyin Ağa Camii Çeşmesi oldukça sade bir yapıdır. Fakat kitabesi ise oldukça ilginçtir. Cumhuriyet döneminde yazılan Osmanlıca kitabelere bir örnektir. Kitabesinde ayrıca miladi takvim kullanılmıştır. Kitabe metni ve tarihi şöyledir. İş bu çeşme-i dilarayı inşa eyledi rana, iç suyu baniye-i sahibesine eyle dua. 1927. Video izlediğiniz için teşekkürler. Tekrar görüşmek üzere.